Bir zamanlar göletin kenarında güzel bir ördek ailesi yaşarmış. Bu ailede altın renginde tüyleri olan zarif ve güzel ördek yavruları vardı. Ancak bu ailenin bir yavrusu diğerlerinden farklıydı. O, diğer yavrular gibi güzel değil, tüyleri rengarenk değil, tam aksine gri ve tüyleri düzensizdi. Bu yüzden diğer yavrular ona çirkin diyorlardı. Çirkin ördek yavrusu bu durumdan çok etkileniyordu. Diğer ördek yavrularının arasında kendini yabancı hissediyor, hep dışlanmış hissediyordu. Bir gün göletin yansımasına baktı ve içten içe, "Gerçekten bu kadar çirkin miyim?" diye sordu kendisine. Bir gün çirkin ördek yavrusu göletin kenarında yürürken bir grup kuğu gördü. Kuğular zarif, beyaz tüyleriyle göletin üstünde süzülüyordu. Çirkin ördek yavrusu kuğuları izlerken içinden, "Keşke ben de onlar gibi güzel olsaydım" diye geçirdi. Ancak zamanla çirkin ördek yavrusunun tüyleri değişmeye başladı. Gri tüyleri yerine beyaz tüyler çıkmaya başladı. Göletin kenarındaki diğer ördek yavruları ve hatta kuğular çirkin ördek yavrusunun güzelliğini fark etti. Onun aslında bir kuğu olduğunu anladılar. Çirkin ördek yavrusu içindeki güzelliği keşfettiği için mutluydu. Artık kendini dışlanmış hissetmiyordu. Diğer kuğuların arasında kendine yer buldu ve gerçek ailesini bulmuştu. O günden sonra çirkin ördek yavrusu aslında içinde bir kuğu olduğunu ve herkesin kendi güzelliğini keşfetmesi gerektiğini öğrenmişti. Ve bu şekilde çirkin ördek yavrusu göletin üzerinde özgüvenle süzülen bir kuğuya dönüşerek gerçek mutluluğu buldu.